Sakarya Voleybol olarak bu sene 2025-2026 sezonuna yine öncelikle playoff, daha sonrasında playoff'tan Sultanlar Ligi'ne çıkma hedefiyle başladık. İyi bir ekip kurduk. İyi bir sinerji yakaladık. Son haftalarda gelen başarılar üst üste bir 8.sini ekledi. 8 maç 8 galibiyetle şu an bulunduğumuz ligde yenilgisiz olarak liderliğimiz devam ediyor. Seyirci atmosferiyle gerçekten iyi bir voleybol sever kitlesinin Sakarya'da oluştuğunu hissettik. Sakarya Voleybolu ve Sakarya'yı en iyi şekilde temsil ediyorlar. Ben hepsinin emeğine sağlık diliyorum. Hepsine teşekkür ediyorum. Bu gerçekten kolay başarı değil. Ligde zorlu rakiplerimiz var. Ligin içerisinde ekonomik olarak gerçekten bizim çok çok üstümüzde olan takımlar var. Ama bu iş sahada oynanıyor. Biz şu ana kadar iyi olduğumuzu gösterdik. İnşallah bundan sonra da bunu devam ettiririz diye düşünüyoruz. Bu sene inşallah sağlam adımlarla o playoff'un içerisinde olacağız ve playoff'tan da Sakarya'yı Sultanlar Ligi'nde temsil eden bir takım yaratacağız. Çok iyi bir ekip var. Çok karakterli bir arkadaş birlikteliğimiz var. Staff ekibim Ve oyuncu grubu birbirine kenetlenmiş durumda gerçekten. Ve şu an onun bilincindeler. Ben hepsiyle gurur duyuyorum. Sağ olsunlar, çok özverili bir şekilde. Bu işi de bu sene bitireceğimizi düşünüyorum yani. Allah bir zeval vermezse bu sene o sene diyoruz. Sakarya'yı Sultanlar Ligi'nde temsil etmeyi çok istiyoruz. Çünkü bu şehir gerçekten Sultanlar Ligi'nde bir voleybol takımının olmasını hak ediyor. Altyapımızda 300'e yakın 7 yaşıyla 18 yaş arasında sporcumuz var. Buradan biz her sene 2-3 tane sporcumuzu bu kadroya katabilirsek ne mutlu bize. Ki kaldı ki şu an 3 tane sporcumuz altyapımdan ablalarıyla beraber takımla beraber idman yapıyorlar. O çocukları kazanabilmek bizim için çok önemli. Belki geleceğin milli oyuncuları bu takımın içerisinden zamanla çıkacağına ben inanıyorum yani.
8 engeli aşmış durumdayız ama bitmiyor. Toplamda 26 tane maç var ve o 26 maçın muhtemelen bir 20'nin üzerinde kazanmak gerekiyor. Sakarya Voleybol her zaman sahaya kazanmak için çıkar. Kazanamadığında da mücadelesini son topa kadar sürdürür. Birinci gaye budur. Hedeflerimiz içerisinde önce playoff oynamak var. Yıllardır bununla ilgili mücadele veriyoruz ama zorluğunu da biliyoruz. Playoff oynamaktansa playoff'a kalmak daha zor. Yani playoff'a bir kalalım, oradan sonrası belki daha farklı şeyler konuşuyor olabiliriz. Ama oraya kalabilmek bizim için kıymetli ve önemli.
8'e 8 yaptığımız için çok mutluyuz. Gerçekten iyi bir takım oyunu oynayarak bugünlere kadar geldiğimizi düşünüyorum. İnatçı bir ekibiz. Son topa kadar mücadele etmeyi seviyoruz. Özellikle son maçta bunu en derinlemesine kadar hissettik. Takımımız çok istekli oyunculardan oluşuyor. Genç bir takımız, dinamik bir takımız. Yani hedefimiz playoff'ta öncelikle playoff, ondan sonra da Sultanlar Ligi'ne çıkmak.